Hah. Şimdi geliyordur muhtemelen ses arkadaşlar. Bir daha baştan alayım madem sesimiz yokmuş. Bir daha veriyorum. F çarpı G bölü H fonksiyonumuz var. Sıfırdan büyük eşit olmasını istemiş. Bunların önce tek tek köklerini bulduk. A, B, C, D ve H, B, bir B kökümüz daha. Sonra kökleri küçükten büyüğe tabloya yazdık. B çift katlıydı. O yüzden şu şekilde yaptık. Sonrasında artı eksi işarete karar verip artı eksi artı artı eksi dedik ve artı kısımları seçtik. Bakın bu değer aralığında eğer bir çift katlı kök varsa bu çift katlı kökü incelemek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi bu çift katlı kök, bakıyorum aşağının kökü, o zaman bu değer aralığında ne olmaması lazım? Bulunmaması gerekiyor. Bakıyorum bulunuyor mu? Evet bulunuyor. O yüzden ne yaptım? Bunu çıkarttım. Eğer çıkartılan veya eklenilen bir kök varsa arkadaşlar bu kesinlikle çift katlı köktür. Bundan bahsediyoruz. Kesinlikle çift katlı kök. Bunlardan bahsettik. Çift katlı kökte neden artı neden eksi olma durumunu da söylemiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu kısımda da dedik ki birkaç tane özel fonksiyonumuz var. O fonksiyonlardan bahsedelim dedik arkadaşlar. Fx eşittir ax kare artı b olsun. A ve b aynı işaretli ise bunun kökü yoktur dedik. Niye? Mesela 2x kare artı 8 0'a eşitse x kare eksi 4 çıkıyor gördüğünüz gibi. Kökü yok fakat işaret tabloya dahil edilir dedik gençler. Mesela şöyle bir şey verdi. Fx eşittir a üzeri x. Mesela 3 üzeri x. Şimdi bunun da kökü yoktur. Niye? Bunu sıfır yapan bir değer yok üstel fonksiyonu. İşareti de tabloya dahil edilmez. Şimdi işaretini de tabloya almayacağız. Bu kısmı o yüzden ne yapmak için veriyor? Genelde kafa karıştırmak için veriyor. Ha, ama 3 üzeri x eksi 9 dedi. Bunun kökü vardır. Kökü nedir? 2'dir. Ama yine işaretini tabloya dahil etmezsiniz. Bunun derecesi eksi de olsa mesela 3 üzeri eksi x olsa bu ne demektir? 1 bölü 3 üzeri x demektir. Bu işareti belirlemez. Bu bir komuttur arkadaşlar. O yüzden bunun işaretini tabloya dahil etmiyoruz. Mesela fx eşittir mutlak x eksi a dedi. Buradaki kök x eşittir a'dır ve çift katlı köktür arkadaşlar. Mutlak değerden, direkt mutlak değerden gelen kök çift katlı köktür. Eğer mutlak değerden bir tane kök buluyorsanız bu çift katlı köktür. Ha şöyle bir şey var. X eksi 2 eksi 3 var. Mesela bunu sıfıra eşitlediniz. O zaman x eksi 2 eşittir 3 geldi. X buradan ya 5 Ya da eksi 1. İki tane kök bulduysam bunlar tek katlıdır. Mesela bana direkt x eksi 3 dedi sallıyorum. Bunu sıfıra eşitleyince bir tek x eşittir 3 bulabiliyorsunuz. İşte bu çift katlı olmuş oluyor. Bu şekilde düşünüyoruz gençler. Şimdi anlatacağım bir kısım daha var. O kısım en çok kullanılan kısımlardan biri. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerle alakalı, aslında parabolik ifadelerle alakalı. Onlardan bir bahsedelim. Bir saniye. Şöyle şuraları bir silelim iyicene. Şu üst tarafta anlatacağım zaten. İyisiniz inşallah gençler. Yayında seste sıkıntı yok değil mi? Gruba yazın. Yoruma yazın. Seste sıkıntı yoktur inşallah. Şimdi geldik bu bahsettiğim ikinci dereceden denklemlerle alakalı olan kısma. Atıyorum bana fx'i şöyle verdi. Ax kare artı bx artı c dedi arkadaşlar. Eğer burada sizin deltanız sıfırdan küçükse, bakın bu önemlidir, çok fazla kullanacağınız bir tiptir bu. Delta sıfırdan küçükken a sıfırdan büyükse bu fonksiyon daima sıfırdan büyüktür. A sıfırdan küçükse de bu fonksiyon daima sıfırdan küçüktür. Mantık nereden geliyor? Mantık şuradan geliyor arkadaşlar. Mesela atıyorum a sıfırdan büyük olsun, artı olsun. Eğer delta sıfırdan küçükse nedir? Sizin kökünüz yoktur. O yüzden köke denk gelmediğiniz için sürekli nasıl gideceksiniz? Artı, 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 artı gideceksiniz. Eğer a sıfırdan küçükse arkadaşlar ne olacak? Eksiyle başlayacağınız için, köke denk gelmediğiniz için sürekli eksi, eksi, eksi gideceksiniz arkadaşlar. Bu kısımda bundan da bundan bahsediyoruz. Şimdi artık soru tiplerimize geçebiliriz. Geldik birinci soruya. Bakın şöyle teraziye işte şu tipler koyulmuş, şu şekiller. Diyor ki şuna dikkat edelim. Karede ağırlığı alanına, üçgen ve sekizgende ise çevresine eşitmiş. Karede alanına eşitse bakın x kare, x kare, x kare daha sol kefe 2x kare oldu. Şimdi şunlar da var. Bir tane bundan var. Bunun ağırlığı 3x. Bunun ağırlığı da 8x çevresi olduğu için. 3x 8x daha 11x'imiz var arkadaşlar. Şimdi bu daha ağır olduğu için büyüktür diyorum. Neyden? Bakın şurada bir tane kare var. X kare. İki tane de neyim var arkadaşlar? Sekizgenim var. Etti size 16x. Hepsini aynı tarafa alıyorum, bu tarafa. X kare eksi 5x büyüktür 0. X parantezinde x eksi 5 büyüktür 0 ise köklerim bir 0 bir de 5. Yazdım 0'a 5.
Artı gördüğünüz gibi işaretim. Eksi artı. Artıları alacağım. Ve bakın şuna dikkat etmek zorundasınız. X bir uzunluktur burada arkadaşlar. O yüzden x sıfırdan küçük olamaz. X büyüktür, zaten sıfır olmak zorunda. Bunun 12'den küçük kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır diye soruyor. 5 dahil değil. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 de dahil değil. 12'den küçük demiş. 3, 6 tane var diyoruz gençler birinci soru için. İkinci sorumuza geldik. Bakın az önce verdiğim bilgiyi burada da anlatmış. Yok onu anlatmamış. Başka bir şey anlatmış. Pardon. Şimdi kökleriyle alakalı bir şeyden bahsetmiş. Şimdi size şu sorudan biz bahsedelim. İki farklı pozitif kök olabilmesi için yukarıdaki 3 eşitsizlik sağlanmalıdır. Vıttırı zıttırı. Bu denklemin iki farklı reel kökü, iki pozitif reel kökü olduğuna göre m'nin alabileceği değerler. Şimdi iki pozitif reel kökü varsa arkadaşlar öncelikle kökler toplamı yani eksi b, m artı 2 yani bölü a 1 büyüktür 0 olmak zorunda. Kökler toplamı pozitif olmak zorunda. Yani m artı 2 büyüktür 0 geldi. İki tane farklı kökü olduğu için de delta sıfırdan büyük olmak zorunda. Deltamız ne? B kare yani m artı 2'nin karesi eksi 4ac. Bu da sıfırdan büyük olmak zorunda. Şurayı da açalım. M kare artı 4m. Bakın şuradan artı 4 geldi. Buradan eksi 16. Ne yaptı? Eksi 12. Bu da sıfırdan büyük olacak. Şimdi bir eşitsizlik sistemi geldi elimize arkadaşlar. Tek bir eşitsizlik değil, birden fazla eşitsizlik varsa bu eşitsizlik sistemi demektir. Şimdi her ikisini de ayrı ayrı inceliyorum. Bakın buranın kökü nedir? Eksi 2. Burayı ben ne yaptım? Artı 6'yı eksi 2 ayırdım. Buranın bir kökü eksi 6. Bir kökü de 2 geldi. Bütün bu kökleri tek bir tabloya yazıyoruz. Küçükten büyüğe yine. Eksi 6, eksi 2 ve artı 2. Şimdi gençler bu sefer tabloyu ikiye ayıracağım. Neden? Bakın şu benim birinci denklemim, şu da benim ikinci denklemim. Bir ve ikinci denklemi inceliyorum tek tek. Şimdi bakın birinci denklemin işareti artı. 2 bunun kökü mü değil. O yüzden artı olarak devam ettim. Eksi 2 bunun kökü mü? Evet. O yüzden eksi olarak devam ettim. Eksi 6 da kökü değil. Alttakine geldik arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki işaretim de artı. 2 bunun kökü mü? Evet. İşaret değişti. Eksi 2 kökü değil. O yüzden işaret değişmedi. Eksi 6 kökü. O yüzden işaret değişti. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu yeri almak zorundayım. Bakın gördüğünüz gibi. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu ortak yer sadece 2 ile artı sonsuz aralığı gelmiş olduğu cevabımız Bursa.
Evet, geldik şu soru tipine. Yine bir eşitsizlik sistemi var. Gençler bakın burada sadeleştirme yapamazsınız. İçler dışlar da yapamazsınız. Neden? Çünkü bizim eşitsizlikteki en temel özelliğimiz şudur. Eğer negatif bir sayıya bölüyorsanız veya negatif bir sayıyla çarpıyorsanız eşitsizlik yön değiştirir. Şimdi sadeleştirirseniz böldüğünüz sayı negatif mi pozitif mi bilmiyorsunuz. X kare eksi x negatif mi pozitif mi bir bilginiz yok. O yüzden sadeleştirme ve içler dışlar yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Aynı tarafa alacaksınız. Aynı tarafa alınca zaten x kare eksi 3x bölü x kare eksi x oldu. Paydaları eşit olduğu için bu sıfırdan büyük. Şimdi eşitsizlik sistemi olduğundan dolayı tek tek inceliyorum. Bakın şu yukarının kökü x kare 12'ye eşitse x ya 2 kök 3'tür ya da eksi 2 kök 3'tür dedik. Aşağının kökü nedir? 8 bölü 3'tür. Şimdi buradaki kökler neler arkadaşlar? 0 ve 3. Buradaki kökler 0 ve 1. Tüm bu kökleri tabloya yazıyorum. Şimdi en küçük köküm eksi 2 kök 3. Sonrasında ne var arkadaşlar? 0 var. Sonrasında 1 var. Sonrasında 8 bölü 3 var. Sonra 3 var. En son artı 2 kök 3 var. Çünkü 2 kök 3 hepsinden büyük. Çekiyorum arkadaşlar şunları. Yine iki tane sistemim olduğu için şunu 2'ye böldüm. Şu birincisi olsun, şu ikincisi olsun. 1 ve 2'yi inceleyeceğim. Dikkat ederseniz ikinci de sıfırdan 2 tane var. O yüzden ikinci için şu 0 çift katlı kök oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim. Birincinin işareti artı zaten. Artıyla başladık. Şimdi 2 kök 3 benim köküm, o yüzden eksi. 3 köküm değil eksi. 8 bölü 3 köküm o yüzden artı. 1 köküm değil artı. 0 köküm değil artı. Eksi 2 kök 3 köküm o yüzden eksi. Aşağıya geldim, aşağısı da artıyla başlıyor. 2 kök 3 köküm değil. 3 köküm o yüzden eksi. 8 bölü 3 köküm değil eksi. 1 köküm o yüzden artı. 0 çift katlı köküm o yüzden işaret değişmedi artı. 2 kök 3 zaten köküm değil artı. Şimdi bunun sıfırdan büyük, bununsa sıfırdan küçük eşit olduğu yerleri bulmam gerekiyor. Şimdi yukarıdakinin sıfırdan büyük, aşağıdakinin sıfırdan büyük, yukarıdakinin sıfırdan küçük olduğu. Bir şurası var. Bakıyorum. Bir de şurası var. O zaman eksi sonsuzla eksi 2 kök 3 arası birleşim 3 ile artı 2 kök 3 arası. Şimdi eksi 2 kök 3 yukarının kökü ve yukarıya dahil. Aşağıya zaten dahil. Bakın aşağı her iki tarafında da artı. Eksi 2 kök 3 bunu sağlıyor. O yüzden bunu dahil ettim. Şimdi 3 aşağının kökü 3 aşağının kökü olduğu için dahil değil gençler.
Ne yapacağız? 3'ü açık aralık bırakacağız. 2 kök 3 de yukarının kökü. O yüzden o da dahil. Bakıyorum eksi sonsuzla 2 kök 3 arası. Bir de 3 ile 2 kök 3 arası. Adana geldi sorumuzun cevabı. Bir sonraki soruya geçtik. Şimdi gençler burada da neyimiz var? Buradaki ifademizde de bizden bir aslında eşitsizlik kurmamız istenmiş. Şimdi sizin burada yapacağınız şeyler gidip bunların kesişimlerini falan bulmak değil. Kök bulmak. O yüzden şimdi bakıyorum. H'ın kökü nedir arkadaşlar? Yeşilin kökü eksi 5'tir. Kolu yukarıya doğru olduğu için, yani yukarıya artan bir şekilde gittiği için işareti artıdır. Şimdi F'e geldim. F'in kökleri arkadaşlar eksi 2 ve 1'dir. Şimdi aşağı doğru gittiği için işareti eksidir. Son olarak G'ye geldim. G'nin kökleri eksi 4 ve 1'dir. Yukarıya doğru olduğu için de işareti artıdır. Şimdi H ile G birinci denklemim olsun. F ile H de ikinci denklemim olsun. Ben bir kere şu köklerin hepsini aynı tabloya yazmak zorundayım. Çünkü bu iki eşitsizlik sistemini sağlayacağım. En küçüğü eksi 5, sonra eksi 4, <coughs> sonra eksi 2, sonra da 1 var arkadaşlar. Şimdi iki tane olduğu için yine iki çizgimizi çektik. Şurası birinci, şurası ikinci. Şimdi gelelim birinci dediğimizin işaretine bakıyoruz. G ile H'ın çarpımı artı mı eksi mi? Şimdi bizim G dediğimiz ifade şu mor olan. Gördüğünüz gibi artı. Özür dilerim, aynen artı. H dediğimiz de artı. O yüzden birincinin işareti artı. Bakıyorum. Bunların kökleri neler arkadaşlar? Eksi 2 ve 1 dışındaki ifadeler bunların kökleri. F'in köklerinin dışındakiler bunların kökleri. Şimdi bakıyorum 1G'nin de kökü. O yüzden artı iken eksiye döndüm. Sonrasında eksi 2 bunun kökü değil, hala eksi. Eksi 4 bunun kökü artı. Eksi 5 bunun kökü eksi. Geldim ikinciye. F çarpı H'a bakıyorum. Eksi oldu arkadaşlar F çarpı H. Eksiyle başladım. 1 bunun kökü artı. Eksi 2 bunun kökü eksi. Eksi 4 bunların kökü değil. O yüzden eksi. Eksi 5 bunların kökü, o yüzden artı. Şimdi ikisinin de sıfırdan küçük olduğu değer aralığını bulmak zorundayım. Bakıyoruz arkadaşlar, cevabımız eksi 4 ile eksi 2 aralığı çıkıyor diyoruz. Şimdi geldik bu soruya. Maliyet ve satış var arkadaşlar. Zarar ediyorsam eğer satış fiyatım maliyetimden daha azdır bu şekilde. Şimdi maliyet fiyatı M ve zarar ettiğine göre diyor. Yani bu küçüktür M olmak zorunda. Zor bir soru değil. Bu tarafa attınız. M kare eksi 14M <coughs> artı 40 küçüktür 0 oldu.
Şurayı eksi 10'a eksi 4 ayırdınız arkadaşlar. M buradan ya 10 ya da 4 geldi. O zaman köklerinizi tabloya yazıyorsunuz küçükten büyüğe. 4, 10 artıyla başladınız. Eksi artı. Nereye aldınız? Şurayı aldınız arkadaşlar. Cevabınız 4 ile 10 arası çıkmış oldu. Geldik şu soruya. Şimdi güzel bir sorudur. Bakın a sıfırdan küçükken ax kare artı bx artı c'nin kökleri eksi 5 ve 4'müş. G'yi de şu şekilde tanımlamış. Biz şimdi g'yi biraz daha düzenleyeceğiz. G fonksiyonu şuna eşit. Ax küp artı bx kare. Bakın şu artı 2ax kareyi sonra yazacağım. Artı cx artı 2ax kare şuradan gelmişti. Artı 2bx de buradan geldi. Artı 2c. Şimdi bakın şurayı x parantezine alıyorum. Ax kare artı bx artı c. Şurayı da 2 parantezine alıyorum arkadaşlar. Burası da ax kare artı bx artı c geldi. O yüzden denklemin tamamını ax kare artı bx artı c parantezine alırsam birinci kısımdan x, ikinci kısımdan 2 geldi. Gx'imiz bu. Bunun sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Şuranın kökleri zaten eksi 5'e 4'tü. Şurada vermişti. Buranın kökü de gördüğünüz gibi eksi 2 çıktı gençler. Ne yapıyoruz? Tablomuzu oluşturuyoruz. Eksi 5, eksi 2, 4. Şimdi işaretim artı mı eksi mi? Bakın şunun artı ama A dediğiniz ifade eksiydi, unutmayın. O yüzden eksiyle başlıyorum. Artı, eksi, artı. Nereleri aldım? Artı kısımları aldım. Şimdi bana neler diyor? 3 tane pozitif kökü vardır diyor. Bakalım. Burada 1, 2 ve 3 var. Evet doğru. En büyük negatif tam sayı değeri eksi 6'dır. Eksi 5'ten küçük olacağı için en büyük eksi 6'dır. Doğru. Bulunduğu en geniş küme eksi sonsuz da eksi 5, eksi 2 ile de 4. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız 1, 2, 3 gelmiş olacak. Geçtik şu soru tipine. Şimdi grafikli sorular arkadaşlar. O yüzden yer verdim. Öncelikle bu tip sorularda şöyle yaparsınız. Önce fx'in köklerini bulun. Verilen grafikteki f fonksiyonunun köklerini bulun. Nedir? Eksi 2'dir. Bakın 0'ı kesmiş 0'dır. 1 de 4'tür. İşareti nedir? İşaret bitiş noktasına göre karar verilir. Bitiş noktası aşağı doğruysa eksidir. O zaman bunun işareti eksi. Şimdi geliyoruz. Bakın burada o zaman fx artı 2'nin köklerine de ihtiyacım var. Bakın içerisi 2 birim sağa kaydırılmışsa siz kökleri 2 birim sola kaydıracaksınız. Yani 2 birim azaltacaksınız. Tam tersini yapıyorduk içeride yapılan işlemin. Eksi 4, eksi 2 ve 2 oldu arkadaşlar. Şimdi bütün bu kökleri tabloya yazıyorum. Eksi 4, eksi 2, 0, 2 ve 4. Şöyle köklerimizi çekelim.
Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın eksi 2'den 2 tane var. O yüzden eksi 2 çift katlı kök. Şimdi şuna bakın. Zaten f ne olursa olsun biri artılı biri eksili olduğu için işareti eksi olmak zorunda. Eksiyle başladık. Artı, eksi, artı, artı, eksi geldi gençler. Şimdi çözüm aralıklarından biri aşağıdakilerin hangisi olamaz diyor. Sıfırdan büyük eşit olduğu kısmı istemiş. Yani şu aralıkları istemiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Eksi 4 ile eksi 2 olur. Eksi 2'yi dahil etmediği sürece olur. Eksi 2 aşağının kökü. Eksi 2 ile 0 olur. Yine eksi 2'yi dahil etmediği sürece. 2 ile 3 aralığı olur. Bakın 2 dahil, 3 de dahil olabilir, olmayabilir. Hiç önemli değil. 3 ile 4 aralığı da olur arkadaşlar. 4'ü dahil etmediği sürece olur. 4 çünkü aşağının kökü dedik. Şimdi 0 ile 2 aralığı olmaz. Neden olmaz? Gördüğünüz gibi 0 ile 2 aralığında bizim fonksiyonumuz arkadaşlar negatif değerli bir fonksiyon oluyor. Bana pozitif lazım. Cevabımız Ceyhan geldi. Evet, şimdi bu yayını burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki saatimizde de kalan 21 soruyu çözeceğim. Hepsini birden çözeceğim arkadaşlar. Daha hızlı çözeceğim tabii ki de. Hem böyle daha hızlı bir giriş yaparız. Sohbet muhabbet kısmında zaten çok fazla olmuyor. Dediğim gibi bir sonraki saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun.